Az önce yaptığım saçmalık videoya sessizde çekmişim. O yüzden hiçbir ses duyulmamış. O zaman tekrar giriyorum videoya. Aa, herkese selam. Benim mükemmel izleyicilerim. Ben mükemmel K-pop eleştiriciniz Adayı Vedik. Arkaya stage mix koy, stage mix koymay, stage mix koymayacağım. Aa, bacağım acıdı. Çok alakasız ama söyledim. İşte <laughs> stage mix koymayacağım çünkü onları indirmesi, galerimde onları tutmam ve videonun YouTube'a yüklenmesi falan bayağı uzun sürüyor. Öyle başka işte bugün ne eleştireceğim? B T S eleştirmeyeceğim. B T S eleştiriyi bu videodan sonra atacağım. Mükemmel random eleştiri yapacağım. <laughs> Bu arada bunları tek tek eleştirebilirdim ama onlar kısa olurdu. Ve ben artık hepsini bir videoda söylemek istiyorum. Örneğin best kavgaları. Geçen gün bir yerde gördüm. Ne söylemeyeceğim, spoiler vermek istemiyorum zaten. Birazdan best kavgası yapacağım. Kavgası diyorum, kavgalarını eleştireceğim. Ama bu arada kesinlikle yanlış anlaşılma olmasın şimdi. Ee, geçenki videoyu Minju yani Eda yorum yapmıştı. Acayip mutlu olmuştum. İnşallah bu videoda yorum yapar. Ee, yorumlarda Eda'yı etiketlemeyi yani Minju'yu etiketlemeyi sakın unutmuyoruz. Çünkü videoyu görsün. İzlesin. İzlesin canım kocam. <laughs> Şaka şaka. <laughs> Ee, izlesin işte. Başka aklıma. Ne diyecektim ben başka? İşte o zaman best kavgalarına Best G G ve Best B G kavgalarının eleştirisini yapmaya giriyoruz. Şimdi öncelikle Best G G ve Best B G kavgası yapacağım. Bu kavgası yapacağım diyorum bir saattir. <sighs> Best G G ve Best B G kavgalarını eleştireceğim. Şükür be. <clears throat> Bu arada boğazım biraz gıcıklı gibi. Bu arada her boğazım gıcıklı dediğinde dedikten sonra hasta oluyorum. Bunu fark ettim. Geçen Toca Life'da videomu <clears throat> evime düzenlerken de boğazım gıcıklı demiştim. Ondan sonra hasta olmuştum. Dünyanın en alakası az önce <laughs> ee, neyse. İnşallah duymamışsınızdır. Arkadan sesler geliyor. Daha doğrusu babamın sesi geliyor da. Neyse çok takılmayalım. Bu arada az önce masaya elimi vurdum. Neyse elim acımadı. <laughs> Ee, işte ilk öncelikle mükemmel Best G G kavgalarını eleştirmeye başlıyorum. Sonra söyledim ya. Neyse. Ee, şöyle Best G G kavgası şeyde oluyor. Blackpink ve Twice'da. Şimdi öncelikle best kavramı Minjun yani Eda'nın da, Eda'nın da dediği gibi. Bu arada ben Minju'ya Eda diyorum ama İnşallah anlarsınız.
Eda'nın da dediği gibi e, best kavramı best best kavramı özneldir. Kişiden kişiye değişir. Herkes en sevdiği grup neyse ona best der. Mesela benim en sevdiğim grup e, gruplar, özür dilerim, iki tane en sevdiğim grup var. E, en sevdiğim iki grup Stray Kids ve Twice. Yani ben şimdi benim için Stray Kids en iyi erkek grubu. Ee, Twice de en iyi kız grubu. Ama ben Best G G kavgası yapar mıyım? Şu anda Instagram'da Instagram bilenler şimdi bir şey diyecek de neyse. Neyse inşallah. <laughs> şimdi, şimdi eleştireceğim de neyse. Best G G kavgası yaptım. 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 Buna itiraf ediyorum. Ama artık yapmam. Akıllandım. Ben akıllı kızım. O yüzden akıllandım. O yüzden Best G G kavgası yapmam. Bir de şunu eklemek istiyorum. Ee, Best G G'de hani e, bazı Vansiler ve Blinto'lar şey diyor ya. Bu arada Blinto diye mi okunuyor? Ben Blinto diye okuyorum. Vansi Vansi diye okunuyor da Blinto diye okunuyor sanırım. Ben hep Blinto diye okuyorum. Yanlışsam düzeltin. Siz benim mükemmel Daisy'lerim olarak düzeltirsiniz, değil mi Daisy'lerim? Ee, unuttum. Ha, Blackpink kav... Yok. Hani Vansiler şey diyor ya. E, Black, e, Blackpink diyorum ya. <laughs> Twice'ın e, Twi e, Twice'ın Blackpink'ten daha çok Best G G yani e, en iyi kız grubu ödülü var diyor. Evet. E, sanırım Twice'ın on altı, Blackpink'in kaç diyor? Hatırlamıyorum yani. Şimdi yanlış bilgi de vermek istemiyorum ama işte öyle. O kadar <laughs> ödülleri var. Maşallah bizden daha çok ödülleri var. Bizim daha plaketimiz bile yok. Aga be. Plaket almak istiyorum ama artık o kadar. Yani şu anda o kadar aboneye ulaşamam maalesef. on bine kadar. Oo. on bin olacağım da, yüz bin olacağım da, bir milyon olacağım da neyse. Neyse oraları çok karıştırmayalım. <laughs> Şimdi. Ee, ha best, best bilgi. <laughs> Best bilgi kavgasına gidiyorum. Ee, ha best bilgide de B T S ile EXO kavgası vardı bir ara ama şimdi Stay'lerin toksik kısmına ne deniyor bu arada? Stay mi deniyor? Sanırım stay deniyor toksik kısmına. Ama şey stay. S I Y E T şeklinde yazılıyor sanırım onların da toksik kısmı. Onlar da e, Stray Kids'in B T S'ten daha fazla mı? Yani, ama onlar çok toksik. Yani çok toksik stay'ler. S I Y T Y I T. Neyse siz anladınız işte. Toksik kısmı. Stay'lerin toksik kısmı işte. Ha. Az önce ben siyet demişim bu arada. <laughs> Şimdi fark ettim bu arada, kafam oraya kaydı. Neyse bu arada saat beş oldu. Ben bunu yarın atacağım. Yarın üçte atacağım. İnce de video atmazsa inşallah. <laughs> İkimiz de aynı zamanda atıyormuşuz. Aynı gülerim ama. Bir de oluyormuş. Neyse. <laughs> Şimdi e, dersi kaynatıyor gibi videoyu da kaynatıyoruz. Neyse işte. Şimdi benim için EXO mu B T S mi? Bence EXO. Ama benim için. Sizin için B T S olabilir. Ya da EXO antisi olabilirsiniz. ARMY olabilirsiniz. Bu arada ARMY derken şey sonuna Y, I, Y, Y, Y yerine I yazan I olandan yani ARMY'lerin toksik kısmı işte. Evet. Eğer öyleyseniz ona ben karışamam. Yani Best B G'de çok söyleyebileceğim bir şey yok. Çünkü ben boy group stan değilim. Ben girl group stan'im. <laughs> Ne demiş Minji? Ben kızlara takıntılıyım. Evet öyle demiş işte. Bu arada sesim az önce çok uzaktan geldiyse özür dilerim. Çünkü mik- mikrofon gitti. Neyse işte artık dördüncü jenerasyonun best grubuna giriyor, best grubuna giriyoruz. Burada hem G G olarak hem B G olarak eleştireceğim. O zaman devam. Yani e, dördüncü jenerasyon best grubuna grubu eleştirisine devam. Şimdi dördüncü jenerasyonun best grubu eleştirisine giriyoruz. Öncelikle G G olarak eleştireceğim. Çünkü az önce de dediğim gibi G G istedim. Stan. O yüzden onu eleştireceğim. Az önce iki Instagram'a bakayım dedim. Bir tane yorum gelmiş. Birazdan onu da eleştireceğim. Ya da onu başka videoda eleştireceğim ya. Şimdi canım istemedi. <laughs> Minji ile aynı konu başlıklarını yaparken girdiğim haller. Şaka şaka.
Ama şey, hmm. Neyse ya, şimdi kısa bir bahsedip geçsem ya. Ya da boş verin ya. Dördüncü jenerasyon best grubuyla devam. Şimdi ilk öncelikle D J olarak e, ITZY ve aespa. Evet, ITZY ve aespa. Ya e, şey yapıyorlar. Arasında kavga var. Yani çok kavga değil de hoş, Mizzi'ler çok kavga yapmıyor. Mizzi'lerin toksik kısmı. Ama zaten çok azıcık bir şey. Hatta yok bile diyebiliyorum. Yakında onların da çıkar. Biz diyorduk ki Stay'lerin toksik kısmı yok diyorduk. Bu arada Ezgi gibi konuştum. Ezgi kim diyeceksin? Sınıf arkadaşım. Neyse, <laughs> başlayın o kısma. Ee, işte öyle. Sonra e, sonra bir baktık. Stay'lerin toksik kısmı varmış. Yani yakında ITZY'nin de toksik ITZY. ITZY. <laughs> Midzi. Midzi'lerin de toksik kısmı çıkar. Bu arada Midzi diye okunuyor sanırım ya. <laughs> Hala bana onların ismini okuma özürlüsüyüm. Neyse. Ee, unutmam doğal mı? Ne diyordum ben en son? Ne dediğimi unuttum. Hmm. Neyse. <laughs> Ne dediğimi unuttum bak <laughs> şimdi. Ha. Şimdi best dördüncü jenerasyon best şeye geçiyoruz. Best Boy Group kavgasına, yani B G. Ee, burada da e, Moa'larla Stay'ler. Bu arada Moa diye okunuyor sanırım. Hala <laughs> ben de okuma özürlüsüyüm. Ee, işte öyle. Onlar kavga ediyor ama en son yapılan dördüncü jenerasyon oylamasında ikinci sırada ATEEZ, ATEEZ vardı. ATEEZ. Bu arada uzatıyoruz burada. <laughs> Tamam, ATEEZ vardı işte. Bir şaşırdım. Şey, e, unuttum. T X T üçüncü sırada mı ne? Sırada mıydı? Neydi? Bu arada sesim çok az önce çok kötü çıkmış olabilir. Burnum, burnumla, burnum şey yaptım da. Şey yaptım. Oynamadım. Şey yaptım. Burnuma kapattım. Evet, her şey ince detayına kadar söyleyen ben. İşte ben sizin aday velininizim. Evet, e, çok kısa bir sessizliğin ardından devam ediyoruz. İşte orada da onlar dördüncü jenerasyon lider grubu kavgası yapıyorlar. Ama bence şimdi kavga çıkarmak istemiyorum ama çıkarsanız çıkar, ne yapayım yani. <laughs> İşte öyle. Kavga çıkmasını pek istemiyorum ama yani Şöyle, bence dördüncü jenerasyonun best grubu, yani dördüncü, dördüncü jenerasyonun lider grubu Stray Kids. Yani erkek olarak. Öyle, ben öyle olduğunu düşünüyorum ama siz ne dersiniz? Orasını bilemem. Sizin için başka çaylak gruplar vardır ya da ya da The Boyz falan vardır. ATEEZ vardır. T X T vardır. Orasını ben bilemem. Neyse, bunu da bu şekilde tamamlamak istiyorum. Çünkü aklıma konu gelmiyor. Yani o kısmın konusu. Şimdi mükemmel saçma bir eleştiri yapacağım. Bir saattir onu bekliyorum. <laughs> Konusunu biraz da söyleyeceğim. Ay, gülmekten yapamıyorum. Neyse. Bir tane hatta video koyacağım. Ama sesini kısacağım çünkü telif olabilir. O yüzden sesini kapatacağım yani. Öyle işte mükemmel saçma bir <laughs> konuyu eleştireceğim. Ay, hala gülüyorum. Neyse. O zaman devam edelim bu mükemmel saçma konuyla. Ondan sonra e, Best I C kavgası, kavgalarını eleştireceğim. Ondan sonra geçeceğim çünkü o vokalist, rapper, dancer kavgasını hiç eleştiresim gelmiyor. Üşeniyorum. Çünkü daha eleştirilecek çok şey var. Şirket eleştirisiyle devam etmek isterdim. Ee, ama şirket eleştirisini iki iki yapacağım. Yani bir, bir sefer Y G ile J Y P eleştireceğim. İkincisinde Cube'la S M'i, sonra işte beş ya da üç, dört şirket eleştireceğim. Evet, HYBE'ı bilmiyorum çünkü. HYBE'ı bilsem çok, yani çok HYBE gruplarıyla alam, alam yok. Alam yok. HYBE'ın zaten iki tane kız grubuyla alam, alam var. Alam. <laughs> Aram var. İşte bir de ha bir de şeyler fromis nine. fromis nine var. Onun dışında dakika kaç grup işte. LE SSERAFIM, New Jeans, bir de fromis nine'la alakam var. İşte öyle devam edelim ya. Üf. Bunu best best kavgası olarak yükleyeceğim. Çünkü canım öyle istiyor. Neyse, devam edelim. Bahsettiğim videoyu izleyip gelin, tamam mı şimdi? İzleyin. İzleyip gelin. Ee, <laughs> gülmezseniz ben de değilim. Ben de adı değilim. Gülmezseniz bir şey demem. Eğer o kavgayı siz de yapıyorsanız o zaman size gülerim. <laughs> Evet, bu arada mükemmel gülmem var. Kimse gülmeme laf edemez. Gülmeme laf ederseniz size inat acayip gülerim, tamam mı? Neyse, siz o videoyu izleyip gelin. Ben boş yapmadım.
Şimdi benim güzel de izlerim. Videoyu izlemişsinizdir inşallah. Bu arada benim bura niye bu kadar soğuk? Neyse. Devam edelim. Ee, şimdi diyeceğim. Şimdi ben burada e, Changmin'in Best Big Boy değil, Jungkook'un ya da R M'in ya da e, Chen'in Best Big Boy aldığını savunuyor gibi bir şey söylemeyeceğim. Ee, zaten Changmin biaslıyım. Changmin ikinci yüzlerim bu arada toplulukta sorduğum sorunun cevabı şimdi <laughs> cevabını şimdi veriyorum. Gidin Changmin'i işaretleyin. Leo işaretlemeyin. Profil fotomu değiştireceğim bu arada. <laughs> Changmin koymayı düşündüm. Bu arada ne alaka diyeceksiniz. Çünkü canım istiyor. <laughs> Evet. Belki Changmin koymam ama ne alaka şimdi. Şimdi öncelikle Best Big Boy kavgasını eleştiriyorum. <laughs> Bu eleştiri, <laughs> bu videoyu eleştir, yani bu kısmı eleştirirken çok güleceğim kesin. Çünkü çok iyi. <laughs> Benden daha komiksiniz. Ay şimdi öncelikle Eda'nın da dediği gibi bir erkeğin, daha doğrusu bir erkek ünlünün kaslarını açarak kızlarının kızları düşürmeye çalışması bana saçma geliyor. Bana da saçma geliyor Eda'cığım. Seni çok seviyorum. Burada I love you Eda diyorum. Öyle işte. Hmm. O yüzden yani bu Best Big Boy kavgası yapması çok saçma. Zaten e, Changmin'e yapılan o Big Boy'lerini görünce kafayı yiyorum abi. Saçım başım, başımı yolasım geliyor. O kadar sinir, sinirleniyorum ki. Çok iyi. Çok iyi. Çok komiksiniz. Bravo size. Yemin ederim acayip komiksiniz. Acayip. Mükemmel komiksiniz. Mükemmel komiksiniz abi. Bu kadar komik olmaya gerek yok. Yani o yüzden Bu Big Boy meselesi çok saçma geliyor bana. Bir de Stay'ler diyor ya. <laughs> Big Boy Changbin Big Boy hani bir de şöyle editler yapılıyor ya. Ee, Stray Kids Big Boy, Star Boy, İstanbul Beyefendisi diye. Oraya Chan'le Changbin'i koyuyorlar. Aa, çok komik. <laughs> Üçüncü değişiyor. Bazen e, hani e, hani bir tane rap alt grubu var ya Stray Kids'in, ben onun ismini hala okuyamıyorum. Bravo bana. <laughs> İşte o onu koyuyorlar falan bazen. <laughs> Bir kere Minho'yu koymuşlardı, onu görmüştüm. Ya Arda çok komik. <laughs> İstanbul Beyefendisi şey koymuşlar bir de Hyunjin. Bu arada bunlar neden burada söylüyorum bilmiyorum. Video uzasın diye şey yapıyorum. <laughs> Şaka şaka. Yani uzun lafın kısası mıydı? Yani kısaca şöyle. Çok komiksiniz. Changbin'e Big Boy falan diyorlar. Abi çok komiksiniz. Gülmekten kırıldım yemin ederim. Neyse. Ee, bunu da böyle bitirmek istiyorum. Bu videonun başlığı multi random değil. Best kavgaları. Evet. Best kavgaları çünkü burada her şeyi eleştirdim. O yüzden bu videoyu da burada bitiriyorum. Bu arada wallpaper'ım mük. Siz wallpaper'ımı görmeyeceksiniz ama mükemmel Dahyun var. Bu arada Stray Kids şarkılarına eleştiri videosu tekrar gelecek ama ses çok kısık olacak şarkıları dinlerken çünkü telif yiyebilir. Ee, o yüzden ben sesini daha kısık yapacağım. Eğer sesimi duyamazsanız özür dilerim. Çünkü telif yiyebilir o yüzden. Neyse fazla uzattım. Hadi bay bay. He, tamam. <laughs> Öyle şey yapmayacağım. Benim mükemmel de izlerime bay bay demek istiyorum. Siz benim mükemmel de izlerimsiniz. Ben aday vereyim. Ben aday verik olarak size hadi güle güle demek istiyorum ve o zaman hadi güle güle. Hadi benim mükemmel de izlerim. Güle güle size. Bir sonraki videoda görüşmek üzere bebe.